Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle 6. sınıf müfredatında yer alan paralel kenarda yükseklik ve alan konularını işlemeye çalışacağız. Dilerseniz başlayalım. Arkadaşlar paralel kenar adı üstünde karşılıklı iki kenarı paralel olan bölgeye, dikdörtgensel bölgeye diyoruz. Paralel kenar bir dikdörtgenin özel bir hali olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu ne demek? Biz bir dikdörtgeni alalım. Bu dikdörtgenin, mesela şurada gördüğünüz dikdörtgeni alalım. Bu dikdörtgenin örneğin sol tarafından şu köşesini 3 birim kaydırsaydık, şöyle ittirmiş gibi düşünün. Şu köşeyi buraya getirmiş gibi düşünün arkadaşlar. Burada oluşan, bu dikdörtgenin kaymasıyla oluşan şekle biz paralel kenar diyoruz. Arkadaşlar o yüzden paralel kenar bir dikdörtgenin özel hali, özel formu gibi tanımlar zaman zaman bunlarla karşılaştırabilirsiniz. Dikdörtgenin paralel kenardan en önemli farkı ne? Dikdörtgende iç açılar her zaman 90 derece ama paralel kenarda bu değişebiliyor. Şimdi arkadaşlar gelin sizlerle bir paralel kenarın yüksekliği nasıl bulunur, alanı nasıl bulunur, bunları öğrenmeye çalışalım. Şimdi biz dikdörtgensel ya da karesel fark etmez. Bu tarz şekillerde alanı nasıl buluyorduk? Bir taban ve o tabana ait yüksekliğin çarpımıyla buluyorduk. Alan dediğimiz şey neydi? Matematikçilerin biz alan diye bir şey tanımlayalım ve bu alan olsun dediği bir şey. Tamamen kendi kendimize matematikçilerin uydurduğu bir şey. Burada da arkadaşlar dikdörtgen veya kareden de farklı bir şey yapmayacağız. Aynı şekilde bir kenara alacağız ve bu kenara ait yüksekliği bulacağız. Arkadaşlar yükseklik dediğimizde aklınıza ne gelecekti? O kenara ait en kısa mesafe değil mi? O kenara ait en kısa mesafe aklımıza gelecekti. Bakın bu paralel kenarda AB kenarına ait yükseklik HA uzunluğu değil midir? Evet. En kısa mesafe, en kısa uzunluk her zaman dikti. Dolayısıyla bir paralel kenarda da yüksekliği bulduğumuz zaman o yüksekliğin indiği tabana dik inmesi gerektiğini artık bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar biz paralel kenara dikdörtgenin özel bir hali dediğimize göre dikdörtgenin alanı bir tabanla Uzun kenarla kısa kenarın veya kısa kenara yükseklik de diyorduk bazen. Çarpımıysa burada da aynı şekilde bir taban ve o tabana ait yüksekliğin çarpımı. Burada A çarpı HA bize paralel kenarın alanını veriyorsa burada da bir BC kenara ait uzunluk B uzunluğuyla o kenara ait uzunluk olan HB'yi çarptığımızda yine bu ABCD paralel kenarının alanını rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi gelin sizlerle paralel kenarda bazı yükseklikler nasıl bulunur? Bunlara göz atmaya çalışalım. Arkadaşlar ABCD paralel kenarında bakın AB kenarı ait yükseklik HA olduğu rahatça görülebiliyor. Ama bakın AB kenarı veya DC kenarında uzunluk genelde kolayca bulunabiliyor. Gözümüze kolayca gelebiliyor. Ama genelde şu yan kenarlardaki uzunluklar biraz onları görmekte zorlanıyoruz. Çünkü uzunluk dediğimiz zaman her zaman aklımızda, zihnimizde şöyle bir imge var. Yukarıdan aşağı doğru gelmek zorunda diye. Arkadaşlar yükseklik sadece yukarıdan aşağı doğru gösterilmez. Kenara ait yüksekliği sorduğu için bakın burada olduğu gibi AD, BC kenarına ait yükseklikte arkadaşlar gördüğünüz gibi HB olabilir. Veya AD kenarının yüksekliği arkadaşlar HB yüksekliği olabilir. Devam edelim. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bildiğimiz yükseklik örneklerini vermiş. HA'ların bu şekilde yukarıdan aşağı yükseklikleri bulmayı zaten kolaylıkla biliyoruz. Burada da aynı şekli yan çevirmiş. Yine yükseklikleri göstermiş. Devam edelim. Evet, bunlar güzel örnekler. Elimize kalemimizi alalım ve bu paralel kenarların yüksekliklerini bulmaya çalışalım. Arkadaşlar bu paralel kenarın yüksekliğini ben nasıl bulabilirim? Bakın şu köşeden, bu artık bildiğim bir şey. Şöyle bir doğru parçası çizsem ben bu doğru parçasının bu paralel kenarın yüksekliği olduğunu rahatlıkla görebilirim. Yine arkadaşlar bu paralel kenarda da aynı şekilde bakın şuradan çizdiğim doğru parçası benim bu paralel kenara ait yüksekliğimi verir. Veya bu da aynı şekilde bu yüksekliği verir. Sonuçta ikisinin şeyi aynı. Veya buradan da çizsem yine ben aynı yüksekliği bulabilirim. Ama istersem ben bunun dışından da çizebilirim. Dışından da çizsem sonuçta önemli olan yüksekliğin ne olduğu, illa içinden geçmesine gerek yok. Dışından da geçebilir. Bunu biz üçgende de görmüştük. Dışından da çizebiliyorduk. Yine burada aynı şekilde arkadaşlar burada çizdiğim doğru parçası da bizim uzunluğumuz olabilir. Bakın burada şu kenara ait yüksekliği böyle göstermiş. Yan kenara ait yüksekliği de arkadaşlar Gördüğünüz gibi böyle göstermiş. Yine burada ne var? Bir diklik var. Yandaki örnekte yine tam bizim dediğimizi karşılayacak bir örnek. İlla her zaman ortadan çizmemiz, tam ortadan geçmesi diye bir şey yok. Öyle bir zorunluluğumuz yok. Öyle bir kuralımız yok. Mesela bu paralel kenarda paralel kenarı ne kadar eğdiğimize göre o değişir. Mesela bu kenara ait yüksekliği ben şöyle çizmemişim bakın. Böyle çizmemişim. Neden böyle çizmedim? Çünkü yükseklik deyince benim amacım neydi? O kenara ait en kısa mesafeyi bulmaktı. Ben bunu ölçsem, sonra gelsem bunu ölçsem ortadan çizdiğim doğru parçası daha uzun olur. Ama ben yüksekliğin kısa olmasını istiyorum. Dolayısıyla en kısa mesafe nedir? Burasıdır. Arkadaşlar zamanla gözünüz bunlara alışacak. Kolaylıkla bu yükseklikleri bulmaya başlayacaksınız. Devam edelim. Şöyle devam edelim. Şunları sileyim. Evet. Evet, bize demiş ki kareli zeminde verilen paralel kenarsal bölgenin alanını hesaplayalım. Bir şeyden arkadaşlar bahsetmeyi unuttum. Bir geometrik şeklin alanı dediğimiz zaman örneğin bir paralel kenarın alanı retorik olarak diyeyim, yani söyleniş olarak paralel kenarın alanı yanlış bir söylemdir. Çünkü paralel kenarın alanı olmaz. Çünkü paralel kenar tamamen içini kapsamıyor. Yani tamamen kenarları var sadece. Bir şeklin, bir geometrik şeklin alanından bahsederken paralel kenarsal bölge şeklinde bir kullanım uygundur. Bu da aklınızda olsun. Çok önemli değil ama bazen belki ileride karşınıza çıkabilir. Burada demiş ki paralel kenarsal bölgenin alanını hesaplayalım. Her bir kareyi bir birim olarak ifade etmiş. Bakın şöyle sayalım sizlerle. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tabanı 6 birim. Benim bu paralel kenarın alanını bulmak için bu tabana ait yüksekliği bulmam lazım. Ben o yüksekliğin bu olduğunu biliyorum. Bakın ben burayı sayacağım artık. Burası kaç birimse. Kalemi seçeyim. 1, 2, 3, 4. Ben tabanı buldum. O tabana ait yüksekliği buldum. Şimdi ben tabanla o tabana ait yüksekliği çarparsam bu paralel kenarın alanını bulabilirim. Burada arkadaşlar yapmış 6 çarpı 4'ten alanımız 24 olmuş. Dikkat ederseniz buraya diklik sembolünü koyuyorum. Neden? En kısa mesafe olduğunu, dik indiğini belirtmek için. Devam edelim.
Arkadaşlar yine benzer sorular. Paralel kenar bölgenin alanını hesaplayın demiş. Bakın burada taban 10 santim, yükseklik 8 santim. Ben bunun neden yükseklik olduğunu anladım hocam diye sorarsanız cevabım şu. Bakın burada bir diklik sembolü var. Diklik sembolü olduğu için ben bu mesafenin en kısa mesafe olduğunu buradan anlayabilirim. 10 çarpı 8 80'den paralel kenarın alanını kolaylıkla bulmuş olurum.